16 bölü 4029 Aralık 2025, FENERBAHÇEDEB planı, ara transfer döneminde santrfor pozisyonu için Atletico Madrid'in yıldızı Alexander Sörloth'u kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe'nin, Norveçli golcünün transfer edilememesi durumunda alternatifini belirlediği ortaya çıktı. Takvim'in haberine göre Sarı Lacivertliler, B planı olarak Atalanta forması giyen Nikola Krstović'i gündemine aldı. Domenico Tedesco'nun istediği pivot özellikleri taşıyan Karadağlı golcü, İtalyan ekibinin beklentilerini karşılayamadı. 15 bölü 5729 Aralık 2025, Emre Morda mutlu son. Bu hafta imza, geçtiğimiz sezonu Eyüpspor'da kiralık olarak geçirdikten sonra Fenerbahçe'ye geri dönen Emre Mor, Sarı Lacivertlilerin bu sezonki planları arasında yer almıyor. Sarı Lacivertlilerin 28 yaşındaki kanat oyuncusunun devre arası transferinde yollarını ayırması bekleniyor. Gençler Birliği'nden Emre Mor hamlesi, Emre Mor için Süper Lig ekibi Gençler Birliği devrede. Oyuncuyla bu hafta görüşme gerçekleştirilecek. Haberin detayında, başkent ekibinin transferde adı Kocaelispor ile de anılan tecrübeli futbolcuyla anlaşmasına kesin gözle bakıldığı aktarıldı. Haberin devamı, 14 bölü 3529 Aralık 2025, Selçuk İnan'ın ilk transfer BEŞİKTAŞTAN. Kocaelispor, Süper Lig'de devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdürüyor. Yeşil Siyahlıların, Beşiktaş'ta istediği forma süresini bulamayan 31 yaşındaki deneyimli orta saha oyuncusu Salih Uçan'ı kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Yönetimin, Salih Uçan transferini yakından takip ettiği ve şartların oluşması halinde resmi adımların atılabileceği ifade edildi. Yerli transfer planı, mevcut durumda yalnızca bir yerli oyuncu transfer etme hakkı bulunan Kocaelispor'un, takımdan bir yerli oyuncu daha göndererek iki yerli transferle sezonu kapatmayı planladığı belirtildi. Yeşil Siyahlıların, Salih Uçan'ın yanı sıra kanat bölgesine de yerli bir oyuncu transfer etmek istediği, bu doğrultuda alternatif isimler üzerinde çalışmalarını sürdürdüğü kaydedildi. 12 bölü 2829 Aralık 2025, BARCELONADANBEŞİKTAŞA bedelsiz, ara transfer dönemi için çalışmalarını hızlandıran Beşiktaş, kanat hattına genç ve potansiyelli bir takviye yapmak istiyor.
Siyah beyazlıların gündemine bu kez İspanya'dan sürpriz bir isim girdi. Beşiktaş yönetimi, teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda özellikle kanat bölgesine nokta atışı bir transfer planlıyor. Bu doğrultuda listeye eklenen son isim, Barcelona forması giyen Roony Bardghji oldu. Bedelsiz kiralama planı, Katalan ekibi, genç futbolcunun daha fazla süre alabileceği bir takımda gelişimini sürdürmesini istiyor. Bu nedenle Bardghji'nin sezon sonuna kadar bedelsiz kiralanması seçeneği gündeme geldi. Beşiktaş cephesi, bu fırsatı değerlendirmek için Barcelona ile resmi temaslara hazırlanıyor. 20 yaşındaki İsveçli kanat oyuncusu, hızı, birebirdeki etkinliği ve hücumdaki yaratıcılığıyla dikkat çekiyor. Siyah beyazlı teknik heyet, Bardghji'nin ikinci yarıda rotasyona dinamizm katabileceği görüşünde. Gençlik ve maliyet avantajı, Beşiktaş yönetimi, hem yaş ortalamasını düşürmek hem de maliyeti düşük transferlerle kadroyu güçlendirmek istiyor. Bu nedenle Bardghji hamlesi, kulübün ara transfer stratejisiyle örtüşen bir adım olarak değerlendiriliyor. Haberin devamı, 11, 0629 Aralık 2025, GÖZTEPEDEN Yusuf Demir hamlesi. Süper Lig'de ilk yarının sona ermesinin ardından tüm takımlar transfer çalışmalarının startını verdi. Bu ekiplerden biri de Avrupa Kupalarını kovalayan Göztepe, İzmir temsilcisinin, devre arası transfer çalışmaları kapsamında gündemine aldığı son isim Galatasaray'ın yollarını ayırma kararı aldığı Yusuf Demir. Sarı Kırmızılılar, renk taşıyla, önümüzdeki günlerde 22 yaşındaki futbolcu için görüşme gerçekleştirecek. Sonraki satıştan pay, Galatasaray'la olan sözleşmesi Haziran ayında bitecek olan Yusuf Demir için Göztepe bonservis bedeli ödemek istemiyor ve Sarı Kırmızılılara, bir sonraki satıştan pay karşılığında teklif sunacak. İzmir temsilcisi yaşının genç olmasından dolayı Yusuf Demir'i fırsat transferi olarak görüyor. Kariyerinde Barcelona forması da giyen Yusuf Demir'in de Göztepe'nin teklifine sıcak baktığı öğrenildi. Transferin kısa bir süre içinde artık netleşmesi bekleniyor. 10/2229 Aralık 2025. LOOKMAN için, OSIMHEN devrede, Galatasaray, geçen sezondan beri gündeminde olan Ademola Lookman için kaynak arayışına başladı. 28 yaşındaki hücum oyuncusunun Nijerya milli takımındaki performansı, Sarı Kırmızılıların iştahını kabarttı.
Fas'ın ev sahipliğinde düzenlenen Afrika Uluslar Kupası'nın C grubunda Nijerya, Tunus'u 3-2 yenerken Victor Osimhen 1 gol 1 asistle oynadı. Beşiktaşlı Ndidi ise ikinci golü attı. Lookman 1 gol 2 asistle maçın yıldızı olurken attığı golün pası da Osimhen'den geldi. 2'de 2 yapan ve son 16 turunu garantileyen Nijerya'nın 2-1 kazandığı Tanzanya maçında da ikinci golü Lookman kaydetmişti. Victor Osimhen devreye girecek, iki maçta 2 gol 2 asiste ulaşan 28 yaşındaki yıldızın Nijerya milli takımında 4 ila 3-1-2 dizilişinde 10 numara pozisyonunda görev yapması ve Osimhen ile uyumu da ayrıca dikkat çekiyor. Mertens'ten sonra forvet arkası pozisyonunu doldurmakta zorlanan, burada en iyi verimi Yunus'tan alan teknik direktör Buruk'un da onayıyla yönetim düğmeye bastı. Lookman'ın ikna edilmesi için Osimhen de devreye girecek ve bu konuda bir sorun görünmüyor. Saray'ı bekleyen zorlu süreç, bu oyuncunun piyasa değeri ise 35 milyon euro. Atalanta'nın kapıyı 50 milyon eurodan açması beklendiği için Galatasaray'ı zorlu bir pazarlık süreci bekliyor.